Mehlika Sultan'a aşık yedi genç. Birer çocuktu genç Osmanlılar. Yaramaz, serkeş. Mefhumlar ve müesseselerle oynuyorlardı. Mehlika Sultan'a aşık yedi gençtiler. Meçhulü arıyorlardı, meçhul ve mutlakı. Sonunda hepsi uslandı. Kanatları yorgun, kalpleri yaralı yurda döndüler. Gurbet kocatmıştı genç şahinleri. Gurbet ve tecrübeler. Bir zelzelenin içindeydik. Ne kanunu kadim kalmıştı, ne de bidirin eski töreler. Köprüler atılmıştı, geriye dönülemezdi artık. Yaşamak için yenileşmek lazımdı. Nereden ve nasıl başlayacaktık? Çağ bir arayış humması içindedir. Kah bedbin, kah ümit dolu. İlk defa olarak sınıf-ı ulema parçalanıyor. Çevresine yeni teklifler sunan bir entelijansiya doğuyordu. Genç Osmanlılar bu şaşkın kafilenin en tanınmış temsilcileri. Ortak vasıfları müstagriplikti bu gençlerin. Ama faziletleri ve günahlarıyla Osmanlıydılar. Daha sonraki nesiller gibi yabancılaşmamışlardı. Geçen asrın aydınları aynı kanaatleri paylaşan mütecanis bir kitle değildir. Hatta her aydın hayatının belli merhalelerinde oldukça farklı düşüncelerin havarisidir. Koca bir asrı birkaç haramzade evladına bakarak mahkum edemeyiz. Bir çağı bütünüyle kötülemek, bütünüyle yüceltmek kadar yanlış. Dostlar, kitabın sayfalarını biraz geri aldım. Daha önce işaret koyduğum 101. sayfa var. Çok kısa. Onu da okuyayım başlamışken. Belki birazcık daha devam ederim. Sayfa 101. Asaletini kaybeden İrfan. İrfanı hisarla kuşatmış Doğu. Mabede bezirgan sokmamış. Yıllarca davar gütmüş, odun taşımış çömez. Meşaleyi çetin imtihanlardan sonra tutuşturmuşlar eline. Emanetleri ehline tevdi ediniz demiş din. Mürit, ceset. Can müridin nefesi. Hindistan'da hocaların soyadı taşınırmış. Karabetlerin en mukaddesi şakirtle üstad arasındaki bağ.
Asırlar geçti, birer birer söndü meşaleler. İrfan asaletini kaybetti. Hafızaya çakıl taşı gibi saplanan bilgi kırıntılarına yeni bir ad bulduk. Kültür. Genç kuşaklar, Batı'nın bit pazarlarından ithal edilmiş bu hazır elbiselere küçümseyerek bakıyor. Hoca öğretmen oldu, talebe öğrenci. Öğretmen ne demek? Ne soğuk, ne haysiyetsiz, ne çirkin kelime. Hoca öğretmez, yetiştirir, aydınlatır. Öğrenci ne demek? Talebe isteyendir. Kitabın yine birkaç sayfa ilerisinde Müstağrip başlığı altında bir yazısı, deneme yazısı. Biliyorsunuzdur Cemil Meriç sosyolog. Açıkçası kendi serüvenine hayranım. Hayatını okursanız etkileneceğinize eminim. Neyse, müstağrip başlığına geri dönelim. Tanzimat sonrası Türk aydınına en çok yakışan sıfat müstağrip. Edebiyatımız bir gölge edebiyat, düşüncemiz bir gölge düşünce. Üç edebi nevi itibardadır. Taklit, intihal, tercüme. Ama zirvelerin hiçbirini tanımıyorduk. Avrupa'yı Avrupa yapan düşünce fatihleriyle temasımız yasaktı. Haşet kitabevinden ibaretti Avrupa'mız. Girdapları olmayan bir kıta. Tezatsız ve tek boyutlu bir kartpostal Avrupa'sı. Coğrafyamızda tek kıta vardı. Kafatasımızda tek yarım küre. Türkçe konuşan birer Fransızdık. Cetlerimiz Avrupa'yı ehlileştireceklerini ummuşlardı. Namık Kemal bir fetih hülyasıdır. Namık Kemal ve nesli. Asya'nın aklı piranesiyle Avrupa'nın bikri fikrini evlendirmek. Namık Kemal. Bu cihangirane ihtiras yerini rezil bir zevkperestliğe bıraktı. Genç Batı'nın her nazına, her cilvesine katlanan ihtiyar birer aşık olduk. Avam anlayamaz bizi diyorduk. Avam, yani kendi insanımız, kendini kadere hapsetmiş. Yükselen bir medeniyet için kurşun işlemez bir zırh olan kader inancı, çöken bir toplum için yüklerin en ağırıdır. Yığını kavganın, yani hayatın dışına iten bu teslimiyetin kaynağı tevekkül değil, tereddidir ve kaçıyorduk.
Kaçıyorduk dediği ne acaba? İrfana kaçıştan mı bahsediyor? İrfana kaçış. Sayfa 141. Hasta adamın tabutu başında, kah dişlerini gıcırdatarak, kah sırıtarak nöbet bekleyen dost devletler, zekasının bütün gücüyle imparatorluğu biraz daha yaşatmaya çalışan, muzdarip, müvesvis bir hükümdar, hain ve gafil Babı Ali ve siyasi hayatın dışında yaşayan halk. Türk düşünce tarihi, ülkesiyle göbek bağını koparan bir intelijansiyanın dramı. Bu bahtsız kafilenin bayrağını taşıyacağı içtimai bir sınıf yok. Vatanında gariptir. Alkışlayıcısı ekalliyetler ve Avrupa. Abdullah Cevdet, yeni bir vatan arayan bu ızdırap kervanının en samimi temsilcisi. Paris'e giderken bir yangından kaçtığını sanıyordu genç doktor. Hürriyete ve irfana susuzdu. Tek düşmanı vardı, istibdat. İhtiyari menfaasına ayak basar basmaz milletler arası maceracılar aldı etrafını. Ne istiyorlardı? Devleti aliyeyi parçalamak. Hayalperest şair, padişaha savaş açan bir gazetenin başyazarı oldu. Osmanlı. Ama halka yayılamadı gazete. Halk halifeye bağlıydı. Abdullah Cevdet anladı ki, önce Osmanlı'nın kafasını değiştirmek lazım. Kafasını ve kalbini. Bir evvelki neslin hayalleri gerçekleşmemişti. Gerçekleşemezdi de. Kültür davası halledilmeden siyasetle uğraşmak abesti. Zoraki politikacıyı içine düştüğü çıkmazdan bir dostu kurtardı. Ebu Ziya Tevfik. Filhakika Jön Türklerin bu kıdemli mücahidi, Veli Nimeti II. Abdülhamid'e takdim ettiği bir arizada genç doktoru şöyle müdafaa ediyordu. Jön Fesede namında Elveyn, İsviçre'de bulunan Heyeti Neşriye'nin başına geçmiş olan Doktor Cevdet, söz anlar bir adamdır. Bunun neşriyat-ı küstahanesi hiç şüphe etmem ki saika-i yeis iledir. Bu adama söz dinletebileceğimi ve yaveri teveccühü şahaneleriyle böyle neşriyat-ı sekimeye hatime ektirebileceğimi ümit ederim. Abdullah Cevdet, tecrübeli dostunun ümitlerini yalancı çıkarmayacaktı. 30 Nisan 1900'de kaleme aldığı bir istirhamnamede şunları okuyoruz. Şevketli, kudretli veli nimetimiz Padişah-ı İslam Penah Hazretleri.
İhsan buyurulan 150 lirayı ba kemali ihtiram ve mubahat aldım vesaire. Daha sonra Sefaret-i Seniye Sertabibi Abdullah Cevdet bir başka tezkeresinde Hazreti Zillullahu fil alem olarak vasıflandırdığı padişahtan terakkisi olmayan sertabiplikten alınarak Avusturya sefaretine ikinci katip tayin edilmesini rica ediyordu. Bu dehalet bir ihanet miydi? Hayır. Kendisini dinleyelim. Anlamıştım ki, okuyucuları 100 adedi geçmeyen bir gazetede kuru sözlerle kuru kafalara abütab verilemez. O kadar güzide siyasi mahkumların tahliyesine ve bir dereceye kadar terfihine muvaffak da olunca, hükümet-i seniyenin bir memuriyet kabulü hakkındaki teklifini reddedemedim. Filhakika dürüst bir fikir adamı, bir avuç maceraperestin karanlık ve şüpheli emellerini ila nihaye destekleyemezdi. Kahramanlık hatada ısrar etmemektir. İçtihat bir parçada bu yumuşak başlılığın eseri. 1904'te kurulan derginin tek hedefi Türk okuyucusuna Batı'yı tanıtmaktı. Bir ikinci medeniyet yoktu doktora göre. Medeniyet Avrupa medeniyetidir diyordu. Ve şöyle devam ediyor doktor. Bunu gülüyle dikeniyle isticlas etmek mecburiyetindeyiz. İktibas etmek manasız, kopya etmek sathi ve tehlikeliydi. Tek çözüm yolu vardı, Türkiye'yi medeni Avrupa'nın bir parçası yapmak, batılılaşmak, batı fikriyatını hazmetmekti. Derginin adı da gösteriyordu ki, doktor, İslamiyet'ten uzaklaşmak niyetinde değildir. Yine doktordan bir tırnak içinde alıntı. Samimi emelimiz gerek iç, gerek dış boyunduruklardan kurtulmuş, vatandaşlarının hepsinin birlik halinde ve kardeş oldukları, ırk ve din farklarının yok edildiği bir Türkiye görmek. En az tenevvür etmiş olan unsur, Müslüman unsurudur. Uzun tecrübeler sonunda gördüm ki, ışık Hristiyan dünyasından gelirse, Müslüman ruhu ona bütün kapılarını kapayacaktır. Biz ki Müslüman damarlarına yeni bir kan akıtmak vazifesini alıyoruz, ilerici prensipleri bizzat İslam müesseselerinde aramalıyız.
Bir kelimeyle İslamiyet'i batılılaştırmak istiyordu doktor. Doğu'yu Batı ile zenginleştirecektik. Ama Doğu'nun büyük değerlerini tanıdıktan sonra bütün şaheserleri okuyacaktı halk, kalbi de kafası da genişleyecekti. İhtilaller faniydiler. Kanla kazanılan zaferler kanla silinirdi. Türkler İslam aleminde irfan öncüsü olmalıydılar. Doktordan tırnak içinde bir alıntı. Türkiye hükümeti umum Müslüman hükümetlerinin en kuvvetlisi ve nispeten en müterakkisidir. Müslümanlar Türkçeyi öğrenmelidirler ki terakkiyat-ı maddiye ve maneviyelerinde müstefik ve mütefeyyiz olabilsinler. Müslümanlar terakkiyat-ı medeniyeyi ancak Müslüman ve menbadan istinbat ve kabul ederler. Bu cümleyi anlamadım. Ama Üstad ne şairane ne muhteşem bir ütopya demiş. Devam edelim. Filhakika Abdullah Cevdet ne bir sosyologtur ne bir siyaset felsefecisi. O hassas şair, cihan şumul bir tecessüs yani bir düşünce Don Juan'ıydı. Kimleri tatmadı ve tanımadı ki? Her mabede uğradı, bütün Resullere sordu yolunu. Zaman zaman mezarların yakamozunu hakiki nur sanması mukadderdi. Augias'ın ahırını temizleyeyim derken mabedin duvarlarını yıktı. O çilekeş aydının fikir dünyası bir tezatlar mahşeridir. Aklı selim mütercimi olan Abdullah Cevdet çok defa kalbiyle düşünür ve kafasıyla hisseder. Bir yandan Goethe okuyarak içtimai bünyeyi değiştirmek ümidi, bir yandan ırkların önceden çizilmiş bir kaderi olduğuna inanan Fransız Le Bon'a sarılış. Ama tezat tabiatın kanunu değil mi? Cevdet, o tedirgin zeka, aradığı büyük ve müebbet vatanı irfanda buldu. Bulabildi mi acaba? Demiş bitirmiş. Böyle sosyolojik eserlere merak duyuyorsanız arkadaşlar, Cemil Meriç'i tavsiye ederim. Kesinlikle okumalısınız. Yalnız kitaba yeni başlıyorsanız aman uzak durun. Sakın. Hiç kitap okuma alışkanlığınız yoksa yani zannederim çok yanlış bir başlangıç olur.